Müriden, Müslüman, çektiği virtlerin, esmaların yüklemini, yüklemesini doğru yapması lazım. Çok bazen aşırı şeyler yüklüyoruz esmalara. İşte yüklediğin zaman da yüklen, yüklendi ya ağır bir şey Mehmet. Altında kalma durumu söz konusu olabiliyor. O yüzden bütün virtlerimizi, bütün dualarımızı, bütün amellerimize gereğinden fazla şey yüklememek lazım. Yani neyse o. O bizim elimizde değil zaten. Yani şu kadar yükleyelim, bu kadarı dursun diyemeyiz. Neyse o. Mesela bir örnek vermek gerekirse Kahhar esmasını çekiyoruz virtlerimizin arasında. Bu Kahhar esmasını çekerken birçok Müslüman birilerini kahretmek için uğraşıyor. Mesela diyelim ki birisi Ahmet'e düşman, biri Mehmet'e düşman, birisi ev sahibine düşman, biri kiracısına, birisi karısına, biri kocasına. O Kahhar esması çekilirken istiyor ki Kahhar esması bitmeden o kahrolsun gitsin istiyor. Böyle bir şey yok. Yani Kahhar esmasının içerisinde böyle bir şey yok. Biz bunu yükleyemeyiz. Biz, bizim öyle bir haddimiz de yok, hakkımız da yok. Kimseyi kahredemeyiz. Kahredici olan Allah. Biz peki niye kahhar diyoruz o zaman? Bizim Kahhar esmasını çekmemiz ya diğer virtleri çekmemizdeki maksat şu. Kahhardan söz açıldı, onu söyleyeyim. Mesela kafirler, zalimler, hainler, münafıklar, müfsitler, müşrikler şu anda neyle uğraşıyorlar şu dakikada? Dünyanın dört bir tarafında ümmeti Muhammed'in, daha doğrusu şeytan aleyhillâne neyle uğraşıyor? Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetini bozmak, parçalamak, dağıtmak için her türlü plan, proje, senaryo peşindeler değil mi? Biz Kahhar, Allah Kahhar derken ne diyoruz biliyor musunuz? Ya Rabbi, onların o senaryolarını etkisizleştir, boz Ya Rabbi. Onların oyunlarını kahret Ya Rabbi, yok et Ya Rabbi. Onların kafalarındaki bütün plan, proje, hile, desise ne varsa onları bertaraf et Ya Rabbi. Onları kahret Ya Rabbi. Onları yok et Ya Rabbi. Yoksa Allah yarattığı her kulu nerede ne şekilde ıslah edeceğini, nerede ne şekilde iflah edeceğini, nerede ne şekilde ona hidayet vereceğini biz bilemeyiz. Allah bilir, ancak ve ancak Allah bilir. O yüzden kahredici olan Allah, bize düşen de kulları olarak Ya Rabbi, bütün o kafirin, zalimin, hainin, münafığın oyunlarını, kurgularını kahret.
Kurgularını yok et. Kurgularını etkisizleştir. Anlatabildim değil mi? Yoksa dediğim gibi yani biz esmalara ümmet olarak çok değişik şeyler yüklüyoruz. Mesela Fettah diyoruz değil mi? Fettah esmasını çekiyoruz. Allah'ın ismi, sıfatı. Nedir o? Bütün kapıları, her şeyi ardına kadar açan kuvvet ve gücün sahibi Allah.
Allah!
İşte biz orada ne diyeceğiz? Yani bu Fettah esmasını zikrederken, Allah'ın bu ismini zikrederken ne düşüncede, ne halde olacağız? Ya Rab, rahmet kapılarını bana aç ya Rabbi. Merhamet kapılarını bize aç ya Rabbi. Af kapılarını aç ya Rabbi. Şifa, deva, eda kapıları hepsi sende. Onları aç ya Rabbi. İlim, amel, ömür hayırlı, hayırlısıyla hayırlı ilim, hayırlı ömür, hayırlı amel kapılarını aç ya Rabbi. Bunu, bunu, bunu murad ederek söyleyeceğiz. Ama dediğim gibi bazen adam kızmış. Diyelim ki bir miras davası var başında, kardeşine kızmış. Kahhar esmasında diyor ki, Kahhar dedikçe Allah'ım kardeşimi yok et, yak, perişan et. Elindekileri hepsini perişan. Böyle bu şeyleri yapmayalım. Çünkü Allah Celle Celaluhu her şeyi gören, her şeyi bilen, her şeyin ne zaman, nerede, ne an vuku bulacağına karar verendir. Karar verendir. Biz bütün kararları, her şeyi ona bırakacağız. Sadece bütün zikirlerimiz ve amellerimizde temenni ve dua mahiyetinde hareket edeceğiz. Temenni ve dua. Talep, isteyeceğiz. Ne isteyeceğimizi de iyi bilmemiz lazım ki ağır gelmesin o yük bize. Yani yük gelmesin, yük olmasın. Zikrullah yük olur mu hocam? Allah'ı zikretmek. İşte bu tür işlere girersek yük olur. Bu tür hallere girersek yük olur. Bu tür farklı şeyler yüklemeye kalkarsak kendimize yük olur, taşımak da zor olur. O yüzden Gahhar derken de, Fettah derken de, Vahid, Ehad derken de Allah'tan hep temenni, hep dua mahiyetinde dileyeceğiz, isteyeceğiz. Gerisi karar onun. Kimi kahreder, neyi yok eder, ne şekilde yok eder, ne kadar yok eder, karar onundur. Adam öyle kendini sıkıyor ki, diyor ki ben buradan kalkmadan kahrolsun gitsin, onu bir daha görmek istemiyorum diyor. Öyleleri var değil mi Mustafa'cığım?
Kenan nasılsın Kenan? Allah Celle Celaluhu diyoruz ya, İslam'ın idraki, İslam'ın şuuru, İslam, İslam'ın ahlakı, işte bunlar bunlar, söylediğimiz şeyler bunlar. Bunları anlamak lazım. Şuur bu, idrak bu. Anlayarak zikretmek lazım. Bilerek zikretmek lazım. Üstün körü değil, laf olsun diye değil, kendi amellerimizi bir yere göstermek, bir şeye etmek için değil. Kendi amellerimizi işletmek için de değil. Ne diyoruz? Yap, işletmeden devret. Allah'ın yolunda kulluk böyle olması lazım. <clears throat> Hele bunu ben bir işleteyim. Kahhar esmasını kendime göre bir kullanayım, işleteyim. Vahhab esmasını mesela çok duyarsınız televizyonlarda. İşte üç bin defa ya Vedud dediğin zaman bütün işlerini halleder adam. Duyarsınız, çok duyarsınız. Beş bin defa şu esmayı çektiğin zaman kabir azabı yok olur gider. Bunların hepsi temenni mahiyetinde Allah Resulü'nün hadis-i şeriflerinde birçoğu geçer. Fakat Allah Resulü de bizim şu anda söylemeye çalıştığımız gibi onu buyurmuş. Biz onların söylediklerinden bunu anlamalıyız. Onların bize emrettiklerinden, buyurduklarından bunları anlamalıyız. Değerli kardeşlerim, değerli kıymetli kardeşlerim. Fazla şey yüklemeye gerek yok. Aşırı yük, adı üstünde aşırı yük boynun altında kalacak. Rampayı çıkamayacaksın. Orada nedir? Aks, şaft, dingil hepsini parçalayacaksın demektir bir zaman sonra bu yükle zorlarsan. Neyse o. İslam'ın şuuru dediğimiz şey de bu. İslam'ın ahlakı, İslam'ın idraki dediğimiz şey de bu. Bunları lütfen çok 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 iyi anlayalım. İyi anlayalım ki zikrimiz tat versin. Amellerimiz tat versin, kıymetli olsun. Allah'ın emirlerine uygun olsun. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnet-i seniyesine, buyruklarına uygun olsun. Yük olmasın, daha, daha açıkçası yük olmasın. Yük olmasın. Ne demişlerse o. Allah neyi ne şekilde bize zikri emretmişse o. Resulullah ne şekilde bize o zikri tavsiye etmişse, emretmişse o. Onun dışına çıkıp farklı farklı ağır ağır yüklerin altına girmeyelim. Allah'a emanet olun, gününüz hayır olsun. Yola gidenler hayırlı yollar olsun. İstirahat edenlere hayırlı istirahatler olsun. İşe güce gideceklere de Allah hayırlı işler versin. Allah'a emanet olun.